Kneeling. Diz üstündeki.
Türkiye'de ilkini gerçekleştireceğimiz Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi ve Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu'nun ortaklaşa düzenlemiş olduğu Para Atlı Jimnastik Hakem Sertifikasyon Programı ve yine Para Atlı Jimnastik İl Şampiyonası'nı şu anda Nevşehir'in Üniversitesi Binicilik Merkezi'nde yapıyoruz. Nevşehir Üniversitesi Binicilik Merkezi'nde çalışmalarını devam ettiren 10 tane sporcumuzdan 6 tanesi şu anda yarışmalara katılıyor. Bu sporcularımızdan 2 yıl süre zarfında çalışmalara, antrenmanlara devam eden var. Son 3 ay, 4 ay içerisinde antrenmanlara devam edenler var. Bu sporcularımız, özel çocuklarımız, Down sendromlu, otizmli ve mental sporcularımızdan oluşuyor. Kız ve erkek olmak üzere iki kategoride ve aynı zamanda Down, otizm ve mental olarak da 3 kategoride yarışmaları yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte artık tüm paydaşlarımız tamam olduğu için il şampiyonaları ve daha sonra da bunu Türkiye şampiyonaları şeklinde yapacağız.
Kızım Down sendromlu, 18 yaşında. Şimdiye kadar birçok yere, birçok etkinliğe götürdüm kızımı. Atletizm yarışmalarına, müzik kurslarına, keman kursuna, gitar kursuna. Fakat bu atla olan eğitim çok farklı, çok özel bir durum. Çocukların oturuşunu, duruşunu, her türlü gelişimini etkiliyor, olumlu yönde etkiliyor. Artı çocuklar bu sayede uluslararası yarışmalara katılabiliyorlar.
Yani çocuklarımız için çok büyük artıları var. Çok seviyor. Her gün yani ata ne zaman gideceğiz diye büyük bir heyecanla bekliyor.
Evet, 3 yaşından beri at biniciliğine başlamıştı. Böyle tabii ki ara ara zamanlarda. Ama tam olaraktan üniversitede 3 yıldan beri başladık. Öylelikle de bu zamana kadar geldik. Şimdi tam 13 yaşında.